Şimdi sen T'ye basıp Balboa'yı gördün mü?
Gördüm.
Sen balık köpeğini <laughs> gördün mü?
<laughs> Ya gidiyoruz gidiyoruz.
Balboa nerede abi? Bir yapıyorum. Yeşil yandı zaten.
Malafat'tan şey yapacaksın ya.
<laughs>
Götürücü. <laughs>
Belki benim izleyicim 3 yaşında. Sen ne burada küfür edip duruyorsun?
Senin izleyicin 3 yaşında, siktirsin gitsin.
3 yaşında çocuğa küfür ediyorsun.
<laughs>
Sen dümen istiyorsun. Çakıyorum tam buraya.
Çak bakayım. Ne borusu?
Ne borusu? Boru değil, bor. Sokarım borusuna sen.
<laughs> Hızlanmak için motor mu lazım bize şimdi?
Aynen.
Mesela bir tane şimdi bir tane ya Selim. Allah'ın onca yıl eğitim aldın, okul okudun.
Bir ta Selim. Çok ağır dönüyor bu ya. Bir tane diyor wheel diyor.
100 tane Fenerli'ye
<laughs> Bir tanesi 100 tane şu yerdekinden 1, 2, 3, 9, 10, 15, 16. 1, 2, 3, 4, 5, 9.
bir tane daha yapmamız lazım bundan.
9 çarpı 16. Aha, karetta karetta. Bu iyiye işaret. Bunlar çünkü hep plastiğe takılır biliyor musun?
<laughs> Bilmem mi?
<laughs>
<laughs> İşte o, aynen onu istiyorum ben ya.
Bir tane kule mi inşa etsek?
Hop oldu. Şimdi buraya şey yap.
Uzaya kadar öyle.
<laughs> Ben buradan bağırırım bundan sonra.
<laughs>
Kara göründü, kara göründü.
Irkçı espri mi bu?
<laughs> Dondum ben. Havada zıplıyordum, havada durdum.
Şahidin var mı?
Ben demiş 70 arşın atlıyorum demiş.
Ben Halep'te 70 arşın atlıyorum demiş adam.
Oydu benim.
Aha bir şey geliyor.
Geldim oydu.
Selim.
Oha, vardık mı lan?
Hüf, hüf, hüf. Rüzgar terse biliyor musun? Gidemiyoruz ya.
Oğlum sen insanların şiveleriyle dalga mı geçirsen? Gidemedik daha yani bölümün ilk hedefi Balboa'ya ulaşmak.
Çalıştır, onu da çalıştırsana.
Yetecek.
Çalıştır, çalıştır. Oo nasıl gidiyoruz lan?
Ohoho! Gel yukarıdan bak.
Oğlum
Şu hıza bak, hıza bak. Arkandaki adaya bak, oradan anlarsın.
eve gideceğiz.
Geliyoruz oğlum Balboa.
İtfaiye engine'i yiyor. Alo. Engine gitti.
Oha!
Evet arkadaşlar bir şey daha öğrenmiş olduk.
Oğlum bir tane sikik tahtayı kırdı diye engine niye gidiyor? Evet arkadaşlar, arkamda Balboa Adası'nı görüyorsunuz. Şimdi Oğulcan'la birlikte Balboa Adası'na gideceğiz. Orada Balboa Adası'na ayak baş parmağımız. Ayak basmış bulunuyoruz arkadaşlar.
Diye.
Ayı diyor lan, ayı olabilir diyor.
Yo domuz var sadece. Ha bu ne lan?
Bunu ne?
Wildberry.
Tam ayı olmalık yerler buralar. Yön tabelası mı var lan burada?
Ha vallahi var ha.
4 ve 6 2 varmış. Ranger Station varmış orada. Kuş var.
Ayıya gidiyorum. Bak ayıya gidiyorum kanka bak. <laughs> Ya net ayıya gidiyorum ya.
Ayıya mı gidiyor? Aha ayı.
Gördüm o nasıl ayı lan? Ayı ayı.
5 tane Wildberry gerekiyor diyor. Bu ne?
Bence bu ayı için trap gibi bir şey herhalde. Kovanlar var sanki ya. Oğlum kovanı kim yaptı?
İnsanlar yapmıştır oğlum. Ay, dikkat ayı var diye ayı mı yazdı oraya?
Belki de. <laughs> Şu an ayının ne gelişmiş düzeyde olduğunu bilmiyoruz.
<laughs>
Biz nereye gidiyoruz acaba ya? Saç. Ayı burada bir yerde.
Nereye gittin lan?
Ayının götüne düştüm. Sakın düşme. Ayı bana daldı.
Aha. Ben de düştüm.
Oğlum orası uçurummuş lan.
Bu konuda Olcan, Werner Herzog'un çok güzel bir filmi var, belgeseli.
Kim kim?
Werner Herzog'un.
Werner. Tamam. Neyse bu sefer o berileri koyarız ya.
Evet arkadaşlar, Balboa Adası'nda ikinci günümüz. Ring ring bir ses geliyor.
Aynen. Ayı mı oynuyor lan acaba? Kamp var. Ayı da var kamp.
Ayı var, ayı. Lan orospu çocuğuna bak.
Kaç anasını sikim kaç. Sen neredesin acaba ya? <laughs> Sen nereye gittin aga?
<laughs> Oğlum benim ödüm bokuma karıştı. Geliyor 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 geliyor.
Orospu çocuğu. Nereden tırmanacaksın?
Ah.
Vururken arkasına geç.
Ölecek.
Öldü.
Oğlum sarı bir su var burada.
Kanka biz bu tahtaları zıplamamız lazım.
Ay. Ay.
Sen şu an suya değiyorsun.
Ay. Ah değdim.
Batıyor çünkü bir süre sonra.
Oğlum sadece batıyorum ben. Hepsine değiyorum.
Ben hatayı şeyde yaptım. Senin hemen arkandan atlamandan. Ben gelemiyorum kanka, sen <laughs> devam et.
Ne oldu, öldün mü?
Ha.
Go, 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 go.